Evet arkadaşlar, insanların birlikte gördüğünüz gibi yine Zaptiye Osmanlı oynuyoruz arkadaşlar. Ve rehine görevini yapacağız ve Kavala'nın neydi la? İşte şu yaşlı amcanın kızını kuracağız arkadaşlar. Ve hususi görevleri de yapacağız arkadaşlar. Çekelim onları. Lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza da hala abone abone olmayı ve bildirimleri hiçbir zaman hiçbir zaman açmayın arkadaşlar. Bundan sonra bir çok mu çok sevinirsiniz arkadaşlar. Şunlardan da silah almadı lan. Ama ben biriktireceğim. Olsa olsa zırhı harcarım işte öyle böyle bir şey. Bundan sonra video bitiyor arkadaşlar. Sus lan namussuz. Pezevenk. Vallahi senin arkamda ne işi var? Aşağı düşseydin iyi olur. Siktirin gidin lan. Ve bunu şeye getireceğiz arkadaşlar. Evine getireceğiz. O birazcık zor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi YouTube video atıyorum. E gördüysen ne yapayım? Biz kaçalım gel kızım. Biz kaçalım hanım gel eve. Pezevenk peşimden geliyor. Tek ya burası. Gördüğünüz gibi vazife tamamlandı.
Video bu kadar zaten. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi görevimizi tamamladık arkadaşlar. Ve lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza da halen daha abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri hiçbir zaman ve hiçbir zaman açmanızı abone yaparsanız ve çok da çok seviniriz arkadaşlar. Bye.